Merhaba arkadaşlar, ben İpek, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için, daha doğrusu YGS bittiği için benim de böyle bir video çekmek aklıma geldi. Üniversite ve yurt seçimi ile ilgili bir video çekiyorum bugün sizler için. Ayrıca üniversiteye hazırlanan takipçilerim olduğu için bana e-mail atan, bana sorular soran üniversite ile ilgili sizleri hep görüyorum. Bu yüzden yardımcı olacak bir video çekmek istedim. Hani ben de bir üniversiteli olarak tabii ki sizlere yaşadığım şeyleri, dikkat etmeniz gereken şeyleri tabii ki uyarmak isterim. Benim yaptığım gibi yapmayın diye. Bu video serisi gibi bir şey değil. Yani video serisi olmuyor ama 2 ya da 3 video düşünüyorum. Çünkü bu videomda üniversite anlatmayı planlıyorum. Diğer videomda da yurt seçimiyle, bu videomda üniversite seçimi, diğer videomda da yurt seçimini anlatmayı planlıyorum. Ama eğer çok istek gelirse, başka sorularınız olursa bu şekilde bu arada yorum olarak aşağı sorularınızı sorabilirsiniz. Çok soru olursa cevaplayamazsam onlar için de ayrıca video çekebilirim. Çünkü bence bu üniversite seçimi yani bence önemli bir karar ve ben YGS şu an bu videoyu çekmeyi tercih etmemin sebebi ben YGS'yi bitirdikten sonra artık işte hedefimi tam olarak oturtmalıyım falan diye düşünerekten böyle videolar izlemeye başladım. Ben yani işe yaradı mı bilmiyorum ama daha çok üniversite değil de yurt için falan, benim yurt çok kafamı kurcalıyordu diyeyim. Yurtla ilgili çok videolar çektim. Açıkçası yani işe yaradı diyebilirim. Hani en azından ne beklediğimi, nasıl bir yer olması gerektiğini biraz kafamda oturtmuş gibiydim ama ben çok hayalperest bir insan olduğum için tabii ki yani yine de yurdu bayağı iyi bir yer hayal etmiştim. Öyle olmuyor. Neyse, çok fazla uzatmadan, sizi de sıkmadan videoya geçmek istiyorum. Öncelikle sizlerle normal üniversiteyi seçerken dikkat etmeniz gereken genel şeylerden bahsedeceğim. Benim yaptığım hatalardan bahsedeceğim. Yani siz onlar konusunda sizi uyaracağım. Sonra da ben Yakın Doğu Üniversitesi'nde okuyorum, Kıbrıs'ta bilmeyenler için. Bu üniversiteyle alakalı, hani hazır ben de üniversiteye gidiyorken bari üniversiteden de bahsedeyim. Hani siz belki aklınızda ne bileyim Kıbrıs'a gelmek falan varsa bu şekilde bilgilendirmiş olurum diye de düşünüyorum. İlk olarak şeyle başlamak istiyorum. Üniversite seçimi yaparken, biliyorum şu an biraz erken, hani Haziran'da, Temmuz'da tercihler yapılacak. Ama şu an biliyorum ki şimdiden araştırmaya başlayanlar var. O yüzden bence iyi bir zaman bu videoyu çekmek için. Üniversite seçimi yaparken, tercih yazarken öncelikle şunu sakın yapmayın. Yani böyle ay açıkta kalmayayım işte gerçi bu sene 24 tercih var ama geçen sene 30'du. 30'un hepsini de doldurayım, hiç açıkta kalmayayım ben falan. Hani ay zaten şuraya gitmem, hani şu üniversite istemiyorum zaten gitmem ama ben yine de yazayım, açıkta kalmayayım falan demeyin. Çünkü bazen mesela ilk tercih ah kesin tuttu falan, öyle başına gelen arkadaşlarım var. Kesin tuttu deyip de ilk tercih tutmayıp hiç olmayacağını düşünün. 6. 7. 10. tercihi tutan insanlar var. Benim ilk tercihim tuttu. Ama ben şanslıydım. Hani size öyle denk gelmeyebilir. O yüzden gitmek istemediğiniz bir yeri yazmayın. Yani ay işte 30'unu da doldurayım ya da bu sene 24. 24 tercihe de 24 üniversite yazayım diye düşünmeyin. Siz hedefinizde neresi varsa Oraları yazın ve asla gitmek istemediğiniz, asla okumak istemediğiniz, ileride o mesleği yapmak istemediğiniz bir yeri sakın yazmayın. Çünkü şu an hani sizin geleceğiniz belirleniyor. Bu yüzden zaten bence bu kadar yük var üzerimizde. Hani bu sınav döneminde bu yüzden bu kadar zorlanıyoruz bence. Çünkü geleceğimizi biz belirliyoruz bu sınavla. O yüzden de çok yük oluyor ve hani bunu yapmayın. Okumak istemediğiniz bir mesleği yazmayın. Bilmiyorum ya, bence kararlı olmalısınız. Benim bir de en büyük yaptığım şey kararsızlık yani. Ben karar veremiyorum. Diyorum ki şu da olabilir ama bu da olabilir falan. İkisine de kafam gidiyor. Yani bir karar vermeniz lazım. <laughs> O yüzden kararsızlık yok. Şu anda bile ne bileyim her konuda kararsızlık yaşıyorum. Bu kötü bir şey yani, bilmiyorum. İkinci olarak bahsedeceğim şey ön yargı olacak. Lütfen hiçbir üniversiteye ya da mesleğe bilmeden, araştırmadan ön yargılı bir şekilde yaklaşmayın. Bu da benim çok yaptığım bir şey. Mesela diyorum ki yani yazacağım diyelim ki bir mesleği, üniversite yazacağım, bir bölümü yazacağım işte. Selam. Selam. Lütfen tercih yaparken araştırmadan, bilmeden hiçbir şeye, hiçbir üniversite ya da hiçbir bölüme önyargılı yaklaşmayın. Çünkü yani şöyle oluyor. Mesela bölüm tutuyor diyelim ki, tamam mı? Diyorsun yani ben dedim bunu, yapanlar da vardır büyük ihtimalle. Ay işte ay bu bölüm kötüdür ya, ne bileyim adını beğenmedim falan. Böyle bir şey yapmayın sakın. Eğer o bölümü bilmiyorsanız ya da okuduktan sonra ne olabileceğinizi, nasıl bir meslek olduğunu bilmiyorsanız açıp üşenmeden araştırın. Çünkü dediğim gibi bu sizin geleceğiniz ve belki de çok beğeneceğiniz bir meslek olacak o araştırdığınız meslek ya da bölüm. Bu yüzden araştırın yani. Zaten şu an elimizin altında her şey var. İnternete girip tak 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 yazdığınızda ne meslektir, nedir, hangi üniversitelerde vardır dediğinizde tak tak bütün sonuçlar çıkıyor zaten. Bu yüzden üşenmeyin ve bu yüzden önyargılı yaklaşmayın. Çünkü bazen hiç beklemediğimiz şeyler bizi mutlu edebilir. Bu yüzden lütfen araştırın. Üçüncü bahsedeceğim şey ve bence önemli olan şeylerden yine bir tanesi. Üniversiteyi seçmeden önce diyelim ki kafanıza koyduğunuz üniversiteyi diyorsunuz ki ben bunu yazacağım işte tercihlerime ya da diyorsunuz ki ilk sıraya yazacağım işte çok iyi diyelim ki falan. Üniversitenin nerede olduğunu, ulaşımın nasıl olduğunu, mesela yurtta kalacaksanız yurdu ona göre seçin. Çünkü ulaşım önemli. Sabah erken dersleriniz olacak yani. Bazen de akşam geç dersleriniz olacak. Bu yüzden ulaşım çok önemli. Evinizin yakın bir yerde olması ya da yurdunuza yakın bir yerde olması, bunlar çok önemli. O yüzden ulaşımını, bulunduğu yeri, bunları iyice araştırmanız gerekiyor. Yine konu araştırmaya geliyor. Araştırmadan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ben buraya araştırmadan geldim ve çok çektim bundan yani. Keşke araştırsaydım diyorum. Ama yapacak bir şey yok. O yüzden siz benim yaptığım hatayı yapmayın ve araştırın. Lütfen üşenmeyin ve gerçekten bir şeyleri araştırın ve kafanızda bilerek, tam oturtarak Tercih edeceğiniz yerleri yazın. Yani 24 üniversite, 24 tercihin 24'ünü de dolduracaksanız bütün üniversitelerle ilgili bilgi sahibi olun ve hepsine not alın mesela. Ben bu sene tekrar YGS'ye girdim. Aynı şeyi ben söylediğim şeyi yapmayı düşünüyorum. Yani 24 tercihi de yazdım diyelim ki nerede olduklarını, ne civarda evlere oturabileceğimi, işte ulaşımın nasıl olduğunu, bunların hepsini araştıracağım ben ve size de tavsiye ediyorum. Büyük ihtimalle bu çok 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 işe yarayacak bir şey çünkü ben kendimden biliyorum yani buraya araştırmadan geldim. Kıbrıs'ta ulaşım çok kötü. Yani toplu taşıma diye bir şey yok. Arabanız yoksa hiçbir yere gidemiyorsunuz. Bilseydim buraya gelmezdim yani şimdi böyle düşününce. Çünkü öğrencisiniz. <laughs> Arabanız olmayacağı kesin bir şey. Hadi öğrenci olmayı bırakın. Kıbrıs'ta trafik ters akıyor. Hani alışamazsınız buna. Araba süremezsiniz zaten. O yüzden de çok fazla kazalar oluyor. Öğrenciler burada arabalar ucuz olduğu için araba alıyorlar Türkiye'den gelenler ve sonra da kazalar oluyor ve bu şekilde sürekli trafik kazalarında biz duyuyoruz yani bizim üniversiteden vefat eden öğrencileri falan. Yani o yüzden araştırın <laughs> arkadaşlar, araştırmadan olmuyor. Gelelim şimdi benim üniversiteme. İlk başta dediğim gibi genel bilgilerde genel olarak yapmanız gereken şeylerden bahsettim. Şimdi ben biraz kendi üniversitemle ilgili bilgi vereceğim. <laughs> Sakın bunların bir reklam falan olduğunu düşünmeyin. Sadece sizi bilgilendirmek için yapıyorum bunu. Önceden de belirttiğim gibi Kıbrıs'ta Yakın Doğu Üniversitesi'nde okuyorum. Üniversite Lefkoşa'da bulunuyor ve Kıbrıs'ın eğitim olarak en iyi üniversitesi burası. En iyi eğitim Yakın Doğu Üniversitesi, fakat duyduğuma göre Doğu Akdeniz Üniversitesi en katı ve en disiplinli olan, aslında orası da çok iyi bir üniversiteymiş ama eğitim olarak burası iyi olduğu için daha çok burası tercih ediliyor. Girne Amerikan Üniversitesi, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi de var ama orayı eğer Kıbrıs'ı tercih edecekseniz orayı tercih etmenizi tavsiye etmem çünkü ben oranın önünden geçtim. Ya şu an kendi okulumdan değil <laughs> başka okullardan bahsediyorum, neyse. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi yani Allah'ın unuttuğu yerde gibi bir şey. Yani havaalanının orada ve yani böyle hani bildiğin çöl gibi bir yerde yani. Orada nereden markete gidiyorlar, nasıl ulaşım sağlıyor, herhalde otostop falan çekiyorlar bilemiyorum ama şehrin çok dışında bir yer. O yüzden bence Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi pek iyi bir tercih değil. İyi ki orayı yazmamışım, şu an öyle diyorum yani. Ben sizi de uyarayım da. Bir şey daha söyleyeceğim. Girne Amerikan Üniversitesi var. Girne Amerikan Üniversitesi de eğitimi sanırım oranın da iyi ama Girne Amerikan Üniversitesi'nin bulunduğu yer çok güzel. Girne'de tam deniz görüyor sanırım orası ama Girne tam denizin olduğu yer. Mesela Lefkoşa'da deniz yok. Lefkoşa Kıbrıs'ın tam ortasında kalıyor. Bu yüzden de zaten en çok işte yağmur yağan falan ve en soğuk olan yer Lefkoşa Kıbrıs'ta. Biz de oraya denk gelmişiz. Olsun bakalım. Dediğim gibi Girne Amerikan Üniversitesi de yer açısından çok güzelmiş ama eğitim açısından duyduğum kadarıyla bir Doğu Akdeniz iyi, bir de Yakın Doğu Üniversitesi çok iyi diye biliyorum. Kendi üniversitem diye övmüyorum çünkü ben de buradan <laughs> gitmeye çalışıyorum ama duyduğum kadarıyla böyle. Bana gelecek olursanız, benim fikrim eğitim konusunda ne diyecek olursanız yani Türkiye'deki üniversitelere göre ya eğitimi çok farklı. Mesela biz iyi yönleri de var tabii ki, kötü yönleri de var. Ama biz mesela Türkiye'deki okullara göre bir hafta erken açılıyoruz. Bir hafta diyorum, bir ay erken açılıyoruz ve bir ay erken kapanıyoruz. Bu aslında herkes işte ne kadar güzel bir şey, işte okulunuz, biz okula giderken sizinkisi tatil olacak falan. Mesela Haziran sonunda kapanırken Türkiye'deki okullar, bizimkisi Mayıs sonunda kapanıyor. Bu çok güzel bir şey. Bir ay önceden tatile başlıyorsunuz. Güzel gibi duruyor ama benim bütün arkadaşlarım Türkiye'de okuyor. Ben o yüzden bir ayımı arkadaşlarımla görüşemiyorum gittiğimde. Çünkü üniversitede oluyorlar. Doğal olarak bir ayımı arkadaşlarımla, ben de arkadaşlarıma çok bağlı bir insan olaraktan onlarla görüşemiyorum. Ailemle vakit geçiriyorum. Evet güzel oluyor ama insan bir arkadaşlarını özlüyor yani, gittiğinde görüşmek istiyorsun ama biliyorsun ki sınavları oluyor ve son sınavları oluyor, finalleri oluyor. O yüzden görüşemiyorsun. Bu yüzden kötü oluyor. Ama şey de işte herkes bir ay önce başlaması da herkes tatildeyken sen bir ay işte onların tatilin bitmesine bir ay varken sen buraya geliyorsun. Onlar fotoğraf atarken sen burada derse giriyorsun. Çok kötü oluyor bu durum. Eğitime tekrar gelecek olursak, bu konuyu geçinecek olursak eğer, ben dil okuyorum şu anda ve bizim dil sınıflarımız genellikle az kişi. En fazla sanırım 40 kişi. Lisedeki gibi hani normal normal sıralarda ders işliyoruz. Ama mesela sağlık bölümünde okursanız ya da ne bileyim radyo televizyon okursanız bu yerlerde mesela amfide 200 kişilik sınıflarda işleniyorlar. O zaman çok farklı. Seçtiğiniz bölüme göre değişiyor. Mesela bunu da araştırmanızı tavsiye ederim. Ama benim bölümümde ben dil okuduğum için ve dilde sürekli konuşmanız, geliştirmeniz gerektiği için bizim sınıflarımız, mesela benim sınıfım 35 kişi falan galiba. Öyle bir durum. O yüzden de mesela şey olmuyor yani Türkiye'deki üniversite hani hoca işte tahtaya yazmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Ondan sonra siz bu konudan sorumlusunuz, ben anlatmayacağım falan diyen tipler var ya, böyle anlatırlar hani. O tipler mesela benim, yani diğer bölümleri bilemem ama benim bölümümde öyle tipler yok. Çünkü biz hani ana dilimiz olmayan bir dilde ders gördüğümüz için biz anlamadığımızda gidip hocaların ofis saatinde ya da derste hani lisedeymiş gibi sorabiliyoruz. Ama liseden farklı olan şey liseden daha fazla ödev veriyorlar. Bunu da buradan belirteyim. Ama sonuç olarak hani ellerinden geldikçe bence yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bunu söyleyebilirim. Yani bizim üniversitede, benim bölümümde gerçekten yardımcı olmaya çalışıyorlar. Çünkü ben kaç kere bölüm başkanına da gittim. Kaç kere konuştum, ben dersi anlayamıyorum. Çok zor geliyor. Ne yapabilirim, ne edebilirim? Hep bana yardımcı olmaya çalıştılar. Hep şöyle yap, böyle yap, şu kaynak kitap budur, şudur. O yüzden mesela bu konuda bunu söyleyebilirim. Eğitim konusunda hani gerçekten yardımcı olmaya çalışıyorlar yani. Diğer bölümleri bilemem ama benim bölümüm için yani bu şekilde. Öyle şey hocalar da yok. Yani var şey hocalar hani böyle ay bana ne işte siz bu konudan sorumlusunuz ben anlatmayacağım sinir ettiniz falan diyen tipler var. Ama bir süre sonra biz gidip konuştuğumuzda hocam ne olur anlatın falan dediğimizde normal olarak yumuşuyorlar ve dersi anlatıyorlar. Yani bu şekilde, bu yüzden iyi bence. Ufacık bir yurtlara da değineyim buradan. Yurt konusunda da ben yine Yakın Doğu Üniversitesi'nde bulunan Yakın Doğu Üniversitesi'nin yurdunda kalıyorum ve yurt kampüsün içerisinde bulunuyor. Ve yurtlar hani böyle kampüsün her tarafına dağılmış bir durumda. Yani burada fakülte var, insanlar ders görüyor, karşında senin yurdun olabiliyor mesela. Bu şu açıdan iyi. Mesela herkes sabahın köründe kalkıp <laughs> geldi, yani sabah mesela diyelim ki 9'da ders var, millet 6'da kalkıp geliyor ama ben 8'de kalkıyorum çünkü benim fakültem 5 dakika falan yürüyorum. 5-6 dakika yürüyorum. Çok yakın yani fakültem. O yüzden çok şanslıyım. Ama yurtta kalmanın dezavantajları da var. Mesela evdeki gibi, evde kaldığınız gibi ay işte, ay sabah uyandım markete gideyim gibi bir şey olmuyor. Burada mesela market var ama mesela ben dışarı çıkamıyorum çünkü hafta sonu bile insanların dersleri olduğu için süslenip püslenip onlar <laughs> geçerken yurdun önünden ben pijamalarımla gidip marketten alışveriş yapamıyorum. Siz yapar mısınız bilemiyorum ama ben yapamıyorum. Bu yüzden de kötü bir açısı var. Bir de çok böyle yurt olduğu için, kampüsün içinde bir yurt olduğu için hep capcanlı. Yani mesela sakin bir zaman bulamazsınız. Sürekli ya karşıdaki yurttan ses gelir ya aşağıdan ses gelir. Sürekli tam kampüsün içinde olduğumuz için hiç ses bitmez, hiç insan bitmez, sakinlik hiç olmaz. Yani sakinlik arıyorsanız yurdunuzun, odanızın içinde oturacaksınız. Ben genellikle öyle yapıyorum. O yüzden hani pek sakinlik olmuyor açıkçası. Birazcık da kampüsten bahsedecek olursak bence kampüs ve üniversitenin büyüklüğü de bence oldukça önemli bir şey. Çünkü yani neredeyse bütün gününüzü, ben zaten 24 saatimi kampüste geçiyorum ama evde yaşayacak olanlar için bile olsa bütün gününüzü lise gibi düşünün. Lisede nasıl ailenizden çok okulda yer alıp, evden çok okulda yer alıp okul arkadaşlarınızla vakit geçiriyorsanız burada da aynı şekilde oluyor. Yani o yüzden kampüs çok önemli. Kampüsün içindeki kafeler, ağaçlık olması mesela bunlar benim sizin için nasıldır bilmiyorum ama emin olun bunlar önemli şeyler. Ben başta pek takılmıyordum ama mesela yani mesela buradaki kampüsü ben ay işte iyi güzel büyük kampüs ya falan diyordum. Fakat sonra ben Marmara Üniversitesi'ne gidip oradaki kampüsü gördükten sonra bizimkisi hiçbir şey. Yani bizimkisi hiçbir şey ya. Yani Marmara Üniversitesi'nin kampüsü bizimkisinden 5-6 katı falan, yemin ediyorum abartmıyorum, çok daha büyük. Yani şimdi Marmara Üniversitesi'nden örnek veriyorum çünkü oraya gittiğim için sürekli. Marmara Üniversitesi'nde bir sürü 3-4 tane tenis kordu varken burada bir tane bile tenis kordu yok. Marmara Üniversitesi de sanırım devlet üniversitesi. Devlet üniversitesi ama içinde lisesi falan bir de anaokulu devlet değil, özel. Bilemiyorum ama kampüsü çok güzel. Marmara Üniversitesi özel mi ya? Bilen varsa aşağı yorum atsın, özel mi devlet mi tam olarak bilmiyorum. Ama kampüsünde bir sürü tenis kordu varken havuz, kapalı havuz var. Gerçi bizde de kapalı havuz var ama Yani kapalı havuz demeye bin şahit ister yani. <laughs> Bilmiyorum. Burası pek yani özel üniversitelerin yüz karası bizimkisi ya, değil mi? <laughs> Özel üniversite olunca insanın beklentisi daha yüksek oluyor. Devlet üniversitesi olsa hadi neyse dersin ama özel üniversite olduğu için insanın beklentisi daha yüksek oluyor açıkçası. O yüzden de hani benim beklentimi karşılamadı. Çünkü Türkiye'deki özel üniversitelerin hiçbiri böyle değil. Parayı veren düdüğü çalar ama burada parayı veren düdüğü çalamıyor. Espriydi, o kadar takılmayın. Ama kampüsümüz yeteri kadar bence büyük değil ya. Çünkü mesela kampüsü baştan sona yürüyebilirsiniz. Ama mesela benim Akdeniz Üniversitesi'nde okuyan arkadaşım var. Diyor ki fakülteye gitmek için diyor 5 farklı yoldan yürüyebiliyorum diyor. Hepsi ağaçlıkla dolu diyor. Bizde öyle bir şey olmuyor. Bizde nereye gitmek isterseniz gidin tek bir yol var. O yol her yerden geçiyor. O yüzden asla kaybolmuyorsunuz. Bunu fark ettim. Ama bence bir üniversitenin kampüsünde kaybolmak lazım. Yani ben öyle bir üniversite arıyorum. Sizi tabii ki sizi bilemem. Herkesin düşüncesi farklı. Der ki kampüs önemli dersiniz ki mesela. Kampüs önemli değil, yeter ki eğitimi güzel olsunuz dersin. Evet, o zaman evet olabilir. Ama insan kampüste de bir şeyler arıyor. Çünkü dediğim gibi bütün gününüz orada geçecek. Orada yeri gelecek bir saatlik aranız olacak sizin. Eve gitmeye vaktiniz olmayacak. Kampüste oturup kampüste durmak zorunda kalacaksınız. Kafede oturacaksınız. Oturup binaya mı bakmak istersiniz kafede? Yoksa oturup ağaçlık bir alanda nefes almak mı istersiniz? Ben ağaçlık alanı tercih ederim. Çünkü ruhsal açıdan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bir de bu kadar stres içinde. O yüzden bence gerçekten üniversite kampüsü önemli. Yine de şunu söylemeliyim ki üniversitenin iyi yanlarından bir tanesi şu. Yani Yakın Doğu Üniversitesi'nin iyi yanlarından bir tanesi. Kıbrıs yani çöl gibi bir yer. Türkiye'den sonra buraya geldiğinizde hani böyle hadi İstanbul'u mesela örnek vereyim. Tam az ağaçlık yer var. Çok bina var. Ama yine de ağaçlık var değil mi? Ya da ağaçlık yerine bina var. Ama burada ne ağaçlık var ne de bina var. Yani çöl gibi, o yüzden. Çim de yok. Yani mesela siz uçarken Kıbrıs'a gelenler bilir. Uçarken baktığınızda çöle inmiş, yani çöle bakıyormuş gibi oluyorsunuz. Her taraf kahverengi renk. Yani çim de yok, yeşillik yok. Ben nasıl oluyor ben anlamıyorum. Nasıl biz burada nefes alıyoruz acaba diye düşünüyorum bazen gerçekten. Ama kampüs mesela Kıbrıs'a göre oldukça ağaçlık bir kampüsümüz var mesela bizim. O yüzden hani ben baktığımda buradan, pencereden baktığımda ağaç görebiliyorum. Hani önümde bir bina var ama kafamı sağa sola çevirdiğimde ağaç görebiliyorum. Bir de gün batımını sürekli izleyebiliyorum. Camdan kafamı çıkarttığımda gün batımını görüyorum. Bu da benim için önemli bir şey. Ben böyle şeylere çok önem veririm. Yani doğayla alakalı şeyler çünkü bana huzur verir. O yüzden bu da önemli bir şey bence. Benim üniversiteyle ilgili bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Eğer benim bahsetmeyi unuttum tabii ki birçok şey vardır. Sizin merak ettiğiniz, benim bahsetmediğim birçok şey olabilir. Eğer öyle bir şey, öyle bir durumda kaldıysanız isterseniz aşağıya yorum atabilirsiniz. Ama eğer özelden benimle konuşmak isterseniz de aşağıya bilgi kutucuğuna e-mail adresimi yazarım. Siz oradan bana mesaj atabilirsiniz. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Ayrıca bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada yeni dediğim bir ay falan önce Twitter adresi açtım. Ve eğer benim <laughs> günlük hayatta da nasıl videolar haricinde nasıl bir insan olduğumu merak ediyorsanız Twitter adresimi takip edebilirsiniz. Twitter adım aşağıya yine bilgi kutucuğuna yazarım. Aydin İpek, sonunda 2K var. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.